Ranked gelir mi hocam? Bir el ranked girelim. Şu an derecesiz tabi. Dün yükledim çünkü. Eğim yok diyenler nerede? Eğim yok diyenler nerede? Ortadan kaybolurlar bacım işte böyle. Aynı bana benzemiyor mu? Şöyle bir bakın, yan yana getirin. Gözlüksüz halim, böyle yeşil gözlü halim falan. Ama Monika'ya daha çok benziyor tabii, orası ayrı bir konu. Ama ben de Monika'ya <laughs> benziyorum. Kendime bak, benzetmelerden benzetme yapıyorum. Dın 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 dın.
Daha iyi yolları da var Reyna. Ay, o kadar utandım ki.
Alacağız gibime geliyor. Ben bunu alacağım.
Dolduruyorum.
Bununla nasıl yaşayacağım şimdi?
Klasiği bile normal seçiyorum. Farklı seçiyorum hocam. Bak şimdi hocam.
Dolduruyorum.
Giriyoruz hocam. Tamam mı? Çözüyoruz, çıkıyoruz. Bu kadar net. 13-0. Sonuç.
Beyler traplere dikkat. Cypher da burada.
Heaven vardı.
Cypher da site'da.
Bir düşman kaldı.
Heaven'da o da. Çok iyi.
Helal helal.
Son böceği de ezdi.
Aldık. Ben dedim 13-0 abi.
Dolduruyorum.
Sey, mükemmel.
Sayın Bezmender, açar mısınız <laughs> duvarı?
Sen can verirsin.
Abi çok kolay bak.
Dolduruyorum.
Çok kolay abi. Ne yapıyoruz? Gidiyoruz oraya, C'mizi atıyoruz.
Dolduruyorum.
Traplere dikkat edin ha.
Ondan sonra adamlar yaklaşamaz. Orada olduğu yerden de kaçacak abi mecburen.
Dolduruyorum.
Adamların ilk önce görüş açısını kapatmamız lazım. Bak görmeden adam ne yaptı? Girmedi. Ama şu an bak kuramadık. Görüyor musunuz? Adamlar da görecek ve...
Dolduruyorum.
Abi yapma. Çok ters gitti. Çok ters gitti.
B'de düşman görüldü.
Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Spike ortada düştü. Gözlerini kapatalım. Dolduruyorum.
Abi.
Dolduruyorum.
<laughs> Abi böyle gireceksin bacım, dört boyutlu oynuyor bu zihin oyunları tabi. Abi orada şeyimize geldi ya. Şanssızlığımıza geldi.
Ayakta kalan son oyun.
Şanssızlığımıza geldi hocam.
Arkalamış.
Olsun olsun enti. 13-1 abi. 13-1 abi.
Aa bak bu bana şeyi hatırlattı. Bir keresinde şey yapmıştım. Ay neyse anlatmayacağım.
13-1 abi. İlerleyeceğiz, alacağız oyunu. Ez. Mi? Benim karşımda değil ama. <laughs> Ha, buraya atacak bir şey yok. Viper aslında buna göre uygun bir haritaya göre ajan değil. Cypher burada haritaya göre çok güzel bir ajan.
İyileşti.
Vurdum. Vurdum da. Shadow hoş geldin.
Dolduruyorum.
Orada.
Aldı silahtan burayı dolayı tam vuramıyor.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Abi.
A'da düşman görüldü.
Abi tek attı. 234 vurmuşum ya. Nasıl 234 ya? Abi nasıl 234?
Spike A'da düştü.
Cypher 34. Kanka hayvan.
Sis atıyorum.
Bak.
Bir düşman kaldı.
140 bana vurmuşlar, 80 vurmuşlar, bir de 40 vurmuşlar.
Ayakta kalan son oyuncu.
Niye bu kadar arttı bunlar? Oyun daha uzun sürsün diye mi?
Yakala.
Alır bu arada.
Good job.
Oyun bozuk. <laughs> Harbiden oyun bozmuşlar.
Başın öne eğilmesin.
Dolduruyorum.
Biz Valorant'ız. Biz savaşçıyız.
3 kill iyidir abi.
Kusura bakmayın arkadaşlar.
Hoştur abi.
Lavaboya gitme durumum vardı.
Ne diyor lan?
Ele aldın ne kusura bak.
Abi niye ilerlemiyor şu an? Sikeceğim ama. Bak hiçbir şekilde ilerlemiyor. Oyun bozuk, paramı geri istiyorum. Bak şu benim aim'i bir geri versinler.
Operatörle ne alakası? Nasıl bir maddiyatın var amına koyayım ya?
Abi siktirsin gitsin ya.
Duvar kuruldu. Geliyor, tut. Birini vurdum.
Jet'i almaları lazım. Vuramadı. Kaçırdı. Jet o kadar operatörü bu arada. Paramı geri.
Çekilin yolumdan.
Sakin ol abi.
Bir düşman kaldı.
Jet de orada.
Ultim hazır.
Nice.
Helal sana.
Sen bir kayasın. Bense bir dağ.
Yani Megan 2'nin zaten kötü olma ihtimali yok da o ayrı.
İster.
<laughs> Ya abi benim kötü olma ihtimalim mi
Şimdi sevdim.
Nasıl bir OP çekme şeyine sahip anlamadım.
var?
Ben lurk atıp geldim.
Full erkek lan.
Ben bir lurk atıp geliyorum.
Tamam mı?
<laughs>
<laughs> Baktım arkam dolu. <laughs>
<laughs> Fena oldu. Fena oldu. İyi oynuyorlar hocam. 13-1 bak ben 10 sayı daha alırız. Net söyleyeyim.
Geliyor geliyor Orbun'u.
Sesleri sal.
Kaydı o saydı.
Dolduruyorum.
Ne görecekler ki?
Sola dikkat.
Gözlerini...
Dolduruyorum. Geliyor, tut. Rakip öldürüldü. Burası. Dolduruyorum. Sahtekar öldü.
87
Gir abi zaten.
Spike yerinde.
Biri gitti. Bir düşman kaldı.
Üçü yerde.
Abi saydı çok güzel koruyoruz bu arada.
87 o da.
25 yedi benden. <clears throat> Heaven'a çıkıyor.
Heaven çıkacak. Heaven çıkacak. Helal.
<laughs> Kız neşesi. O nasıl isim oğlum?
Takımı bu kadar iyiyken bir şifacıya
Saytrisi, Kinata ve
Benden de 40 yemiş.
yapacak pek iş kalmıyor.
Ethenam. Kendime beddua mı ettim oğlum?
İste Reyna iste.
Beyler ben bir lurk atıp geliyorum.
Teşekkür ederim.
Ne dörtmüş? Boş ver abi abla. Çok iyi söyledin. Abi abla mükemmel hocam. Bak 13-1 ben diyorum. Abi oto klavye. <laughs> Özür. Ne oldu? O bir şey olmaz. Takılmıyoruz oğlum biz burada öyle şeylere.
Abi sikeceğim ama ya.
Sesleri salıyorum.
Sage duvarın varsa sağ kapatsana. Sağ kapat oynayalım.
Yok abi.
Sage.
Sage AFK kalamazsın.
Bir abonelik istiyorum. Şunu alalım. Bir abonelik istiyorum. Kaç? Bak ikinciyim. 6 kill de güzel oluyor.
B'de düşman görüldü. Orada.
Niye aşağıda tutuyor?
Tamam.
Şaka yapıyorsun, yapma.
A'yı düşürmüştüm.
Sage ne yapıyorsun Sage?
Dolduruyor.
Evet Sage, Sage.
İki var.
Bariyer.
Sage iyi misin?
2000 MS var 2000.
Ne oluyor oğlum? Uzayda mı oynuyorsun?
Bizim planlar hep suya düşüyor.
Gel.
<laughs>
Sakin ol, ben seni koruyacağım. Sağa duvara at yeter.
Gizlice bakmak yok. Yakala.
İki mit var.
Spike B'de düştü. Son 30 saniye.
Mermim yok.
Hedef yerde. Gençleştim resmen. Dolduruyorum.
Spike
Can var.
Gittim mi sandınız?
Jett remind me Jett. Jett remind me.
Heaven'daydı o zaman.
Jett remind me Jett.
Gizlice bakmak yok.
Gözlerini kapatalım.
Abi. Helal. Helal olsun.
Ona da vurmuşum amına koyayım ya. Hepsine vurmuşum.
Ben kaldım kardeş. Real. <laughs> Oğlum bak. Benim mouse'dan mı sıkıntı var lan?
O isteyen var mı?
Biler ben bir lurk'e gidiyorum.
Lörke ne amına koyayım.
Lorke, lorke.
Lurk'e gidiyorum. <laughs> Nereye gidiyorum?
Lorke lorke.
Lörke.
Abi onu benim şakamı
Hanım lör.
Ne diyeyim? <laughs>
çalamazsın ama ya.
Ya at bana Cypher.
Abi benim şakamı çalamazsın ya.
At onu bana.
Hayır.
Sen lörke oyna.
Ben bunu ne yapacağım? Neyse. <laughs>
Lörke oyna.
Lorke gideceksin.
Lörke gideceksin.
Lurk'e gitmiyorum.
<laughs>
Vazgeç.
Sesleri salıyorum.
Dolduruyor.
Dolduruyorum.
Reyna'nın canı az.
Ne görecekler ki?
Oğlum Reyna 74 vurdu. Sage beni kaldırsana.
A'da düşman.
Görevin daha bitmedi. Bu. Düştü.
Spike A'da düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Amına koyayım.
Aldın aldın, sakin ol.
Git bir lörke.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Abi ya siktirsin gitsin ya. Orospu çocuğu.
Ne güzel söyledin lan.
<laughs>
Bir daha söv, bir daha söv çabuk. Bir daha söv.
Yok.
Of.
Ne oluyor lan?
Bir dakika. Tekrar kurulum yapmalıyım.
Git bir lurke.
<laughs> Olmaz.
Biri bunu alabilir
Ben bir lurk atıp geliyorum arkadaşlar.
Sen bir lurk atıp gel, evet.
Amına koyayım ya.
Kimse gelmiyor değil mi ki şimdi?
Dejavu oldu.
Yok yok, kimse gelmiyor, sen lurk at.
Orospu çocuğu.
Öbür el Reyna'yı almışsın bak.
Çok değerli hissediyorum şu an kendimi.
Lurk'e?
Beni biraz zorbalamanız lazım hocam.
Lurk atacağım. Lurk'e gitmesin.
Tamam.
Ben de Hanım'a gidiyorum.
5 yaşında çocuğa küfür eder.
Atacak mısın lurk'ü?
Şey, bir daha söv.
Bakayım duruma göre. Dinleyeyim. Ses var.
Dolduruyorum.
Jet burada.
Ya çok zeki.
Sis atıyorum.
Heaven'ı kapattım. Lurk'e gittim.
Ya orospu çocuğu ya.
Yakala. Gizlice bakmak yok.
Ayakta kalan son oyun.
Görmedim, görmedim.
Spike ortada düştü.
Bugün zorbalık yok, caz sevgi. Abi bana çok caz sevgi şey yapmayın, götüm kalkıyor.
Onun da 40 vurdum ya.
Silahlarınızdaki parmak izleri.
Lurk'e gideceğim mi bu sefer?
Yok.
Lurk atacak mı?
Dümdüz, dümdüz oynayacağım.
Bence dümdüz
Lurk oynayamıyor gibi geldi bana.
Şey C olsa amına koyayım ya.
Yok mu oğlum kimsenin parası? Oğlum fakir misiniz?
Niye yüzümüze vuruyorsun ki?
Pardon.
Oynayın oradan. Heaven'ı kapattım.
Sesleri salıyorum.
Hadi lurk yapacağız.
Ortada
Mal mı lan bu? Bu nasıl ulti?
Tut.
Ya orospu çocuğu Jet ya. Şaka gibisin kanka.
Gençleştim resmen.
Hadi artık.
Abi orospu çocuğu.
Ayakta kalan son oyun.
Cebimde 5 liram var.
40 vurdum ona da.
<laughs> Benim de.
Ne taraftan?
Bir sıkıntı yaptık ya. Lurk'ü bırakalım lurk'ü.
Birinci benim yani, utanın ha.
Just to touch.
Beyler Sage girişe geliyor.
Just
Onu baştan alırsak gireriz.
Sage duvar atmaya açılıyor. Aşağı atmaya. Duvar atmaya evet. Pardon.
Başta bir ses vermeyin. İbne kendi geliyor. Tecrübeliyim.
İbne.
<laughs> Tecrübeliyim.
Gerçekten.
Spike düştü.
Spike'ı aldım.
Koş koş. <laughs>
Sesleri
Ses vermeyin. Opsiyonel.
Dolduruyorum.
Bakalım herkes neredeymiş?
A'da düşman görüldü.
Oğlum bana nasıl denk geldi lan o?
Ne görecekler ki?
Yakala.
Yani gele gele bana mı denk geldi?
40 vurdum Sage'e. Amına kodum Sage'e. Heaven 2. Heaven'ı kapat.
Cypher gömüldü.
Diğerleriyle daha heyecanlıydı abi.
Kapattı Heaven'ı.
Bir düşman kaldı.
Rampa inecek o.
Abi şaka gibi.
Saldı zaten, geri kaçtı. Hadi Lurk'e.
CS yok mu? Yok bugün. Bugün Valo var.
Geliyor geliyor.
Ölümsüzlüğün kötü yanlarından biri de ölü taklidi yapamam.
Abi şansımızı çok fazla zorluyormuşuz gibi geldi.
Dolduruyorum.
Valo sarmıyor.
Peki lörke buraya mı yoksa lörke B'ye mi?
Beni şu an sarıyor.
Kanka <laughs> sikim lurk'ü bir daha lütfen.
<laughs>
Ya yeter.
Utanıyorum artık.
Rain, kaç.
Skin aldım, oynamıyorum.
Tık bir Lurk'e ya.
Oyna.
Ben lörke mi atsa gitseydim ya.
<laughs> Ya yeter ya.
Ha.
Rampada.
Sesleri salıyorum. A'da birden fazla düşman. Geliyor tut.
Sage öldü bak.
Huylandım amına koyayım.
Dolduruyorum.
Spike A'da düştü.
Ultim hazır. Dolduruyorum.
Gözlerini kapat.
A'da düşman görüldü.
Dolduruyorum.
Biz niye alamıyoruz lan?
Ben bir Lurk'e.
40 vurdum. Öl artık. Jet öl.
Ayakta kalan son oyuncu.